Merhabalar herkese, ben YouTuber Gülto. Bugün sizlere Efso, Terso, Merso on numara bir şeyle geldim. on numara. <laughs> Yine biliyorsunuz ilklerin adamıyız. Honor'la alınan sun silahı alıyoruz bugün. Server'ın bugün kaçıncı günüydü ya Tunan?
Ee, yetmiş bir.
yetmiş birinci gününde Honor'dan sun silah alıyoruz. Ben ilk önce şöyle yapmak istiyorum. Ee, bir sıralamaya bakmak istiyorum. Akademi sıralamasına. Tunan eğer iznin varsa.
E, tabii ki buyur. Buyur.
Şöyle bakıyorum. <laughs> Şu listenin haline bak. <laughs> Arkadaşlar, e, listede bir şey eksik. E, gözünüze çarpıyor mu? Alo. Hmm, Gloran. Hmm. Ha, başka donator yoktu zaten Game Warriors'ta da. Arkadaşlar, sun silah alacak mısınız siz? Hmm, ya, alo. Sun silah. Listenin hali ne? Alo. Gloran orada mısın? Sesimi duyabiliyor musun? Hani okey. İkinci sayfaya bakalım şöyle. <laughs> Arkadaşlar, e, şakasız anlatıyorum. Şaka yok. Sıfır şaka. Şu Karos ve e, Pazos arkadaşlarımızı görüyorsunuz. E, bunlar Honor'u e, kaybedecekler. Hani buradan da onun duyurusunu geçeyim. E, bu arkadaşlara musallat oldum. Musallat oldum. Honor kastırmıyorum. Onun da bir videosu gelecek. Honor kastırmıyorum. Pazos en son şunu dedi. What the fuck? Benim İngilizcem bu kadarını anladı. Yani şaşırdı. Şaşırdı, kafayı yedi. Ee, oyunu bırakacak. Muhtemelen üç dört güne e, Pazos'u satar arkadaşlar. Listeye şöyle bakalım. Obelix geliyor arkadan. Kyo geliyor. Güzel.
Ee, Tunağan bir şey soracağım ya.
Buyur üstad.
Bu mezun sayısı ne?
Kanka o mezun sayısı e, emek. Şu an iki yüz yedi gösteriyor listede. Akşam on ikiden sonra şu an mezun ettiklerim var.
Evet.
iki yüz on iki olacak işte o. Yani evet, iki yüz on iki yani.
iki yüz on iki olacak.
Şu an e, gece on iki geçmediği için iki yüz yedi.
Ya şimdi anlamadığım bir şey var benim. Yani en yakın rakibine otuz beş mezun fark mı attın sen?
Öyle oldu biraz <laughs> aynen.
Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ee, yani ben bunu kabul etmiyorum. yetmiş bir günde sun silah alıyorsun. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani. <laughs> Hani şöyle göstereyim. Hani çarı bir görün. Hani çar da boş çar değil. Hani şöyle bir göstereyim. Hani öyle boş çar da değil yani. Bak. Çara bak yani. Tunan bu, bu nasıl çar? Sen e, ne yaptın dayı?
Kanka elimizden geldiğince yaptık işte ya. Üç aşağı beş yukarı.
Job seti gösterebiliyor muyuz Tunancım?
Göster ya, o da şu an e, çoğu kişi yapmaya başladı zaten. Normal bir set yani, öyle ahım şahım bir şey değil. Full Moon Magic bir set.
Ha, bu ağam şahım bir şey değil yani.
Ya değil değil. Moon Magic bir set ya. Öyle ahım şahım bir şey değil.
Ha.
Ama yok yani kimse de şu an çoğu kişi de gene yok yani. Ben o seti bundan bir ay önce falan yaptım gene. Hazırda bekliyordu köşede.
Vallahi hani şunu Game Warriors'tan biri görse dudağı uçuklar. Ben sana öyle diyeyim. Sen hala alttan alıyorsun. Ee, bunlara hiç gerek yok. Arkadaşlar her şeyden önce tebrik edeceksin abi. Adam yetmiş bir, yetmiş bir gündür canla başla her şeyiyle hak etti bu silahı. Öyle uğraştı. Harbiden uğraştı. Tunağan ilklerin adamıdır. İlklerin adamıdır. Bunu da bilen bilir. İlk doksan oldun mu babacım? Oldum.
Aynen. Aynen.
İlk honor silahını aldın mı? Aldın. İlklerin adamıdır. Geçeceksin. Geçeceksin. O işleri geçeceksin. Bakın tekrardan uyarımı yapıyorum bak. Pazos ve Karos kardeşler. Bakın. Bakın tekrardan yapıyorum uyarımı.
on üç ve on dördüncüsünüz. Sizi uyarıyorum. Honor kasmaya devam ederseniz eğer oyunu bıraktıracağım size. Bilginiz olsun. Salaklık etme, bırak honor kasmayı, bulaşmayacağım. Salak olma, aklını kullan. Tamam mı? Anlaştık mı? Devam. Beğen geç, ananı sikerim. Ee, o zaman senin sun silahını alalım. Şöyle bir inceden. Şuraya girelim. Ne oluyor amına? <laughs> Ee, Alsat şeref itemi diyoruz. Arkadaşlar. Büyük gün geldi.
Şereflerine
Güneş mührü. dokuz buçuk emi de var. Götürüyoruz bakalım. Aldım.
hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle inceden globalimizi de atalım. Ne yazalım? Ne istiyorsun?
Kafana göre ya.
Devam. Devam. Valla Tunancım, e, ben seni gerçekten tebrik ediyorum. Hani yetmiş bir günde hani bu silah, bu silah nasıl alınır? Şaka gibisin yani. E, arkandan da biliyorsun bizden on kişi geliyor. on kişi daha alacak.
Aynen öyle.
on kişi daha alacak. Bakalım ne olacak. Bakalım. Vallahi şu an gelen P M'leri görsen kafayı yersin. Ee, Game Warriors Guild'den, e, Guild'inden, e, ne anamız kaldı ne bacımız.
Ee, herkes kendine yakışanı yapıyor. Biz item aldık diye bizim anamıza bacımıza sövüyorlarsa onlar da onların ayıbı.
Evet. Aynen öyle. Biz hiçbir zaman ağzımızı bozmadık. Hiçbir zaman onlarla ilgili kötü bir şey konuşmadık. Biz, biz oyunumuzdayız. Öyle değil mi Tuna Hanım? Biz oyunumuzdayız abi.
Aynen öyle. Oyun, ya biz buraya bir ay oynamak için gelmedik.
Aynen öyle.
Burada uzun süreli duracağız. Elimizden geldiğince de rekabet olduğu sürece de buradayız.
Aynen öyle. Sana da teşekkür ediyorum. Ee, kardeşim dedi YouTube'a içerik olsun. Ee, al kanka çek dedi. Ee, teşekkür ediyorum Tuna Hanım. İyi ki varsın. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ee, güzel bir videoda benim çarımı kullandığın için.
Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, arkadaşlar bu video burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok öpüyorum.
Devam. Hadi bakayım. Ee, isimlerinizi buraya kaydettim. Ee, bazı arkadaşlar olmayabilir. Sebebi ise e, abone değiller. Abone olmayanları e, yapmadım. Yazmadım. Buradan bunu kopyalıyoruz. Buradan hu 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 selam veriyor size buradan. Buraya geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Şöyle en üste çıkayım. Size göstereyim. Arkadaşlar bu kazananlar açıklama kısmındaki Discord'dan e, bana ulaşıyorlar. Ben size kodunuzu veriyorum. Şimdi açıklananları göstereceğim. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz durdurur bakarsınız zaten. Şuraya bunu yazıyoruz. yüz kişi. Kazananları belli. Tamam. Açıklama kısmına kazananları da ekleyeceğim ben. Yazacağım. Yine böyle göstereyim. Hepinizi öpüyorum.